Uluslararası İlişkiler Konseyi Güvenlik Akademisi kapsamında verilecek olan Avrasya Güvenliği dersinin amacı, Avrasya Güvenliği'nin uluslararası, bölgesel, toplumsal ve siyasal boyutlarının incelenmesidir. Bu incelemede Karabağ, Kırım, Abhazya ve Güney Osetya çatışmaları vaka analizleri olarak kullanılacaktır. Avrasya Güvenliği'nin içerik ve niteliği ile güvenliğe ilişkin soru, sorun ve çözümler ayrıntılı bir şekilde ele alınacaktır. Bu ders kapsamındaki ana temalarımız Avrasya bölgesindeki güvenlik, güvensizlik ve çatışma örüntülerini tanımlayan unsurlar, bölgedeki güvenlik sorunları, bu sorunların tarihsel, siyasal ve toplumsal boyutları, bölgedeki güvenlik sorunlarının ortaya çıkmasında ve giderilmesinde bölge içi ve bölge dışı aktörlerin rolü ve son olarak da Avrasya bölgesinde güvenlik sorunlarının ortadan kaldırılması için gerekli ve etkili olan mekanizmalar üzerinden bir tartışma yürütülecektir. Bu dersin sonunda katılımcıların Avrasya bölgesi kavramsallaştırılması, Avrasya bölgeselliğinin imkan ve kısıtları, Avrasya bölgesinde güvenlik sorunları ve güvenliğin sağlanmasının önündeki engeller ile Avrasya bölgesinde güvenlik ve güvensizliğin tarihsel arka planı, toplumsal, siyasal ve insani boyutları hakkında bilgi sahibi olmaları beklenmektedir. Bu kısa eğitim kavramsal, tanımlayıcı ve betimleyici bir çerçeve çizerek ileri düzey okuma ve araştırmaya giriş teşkil etmek üzere tasarlanmıştır. Yukarıda belirtilen vaka analizleri çerçevesinde bu kavramsal ve teorik çerçeve örneklendirilecektir.